Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir maç atasım geldi. Arkadaşlar e, bakalım kadromuza. Arkadaşlar böyle zaten tanıtım videosunda dedim oyuncularıma. Arkadaşlar Paco Alcacer değiştireceğim ama yerine Ronaldo mu alsam yoksa başka bir oyuncu mu alsam yorumlara yazınız arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerlidir arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra stoperde belki Matip'i satıp onun yerine bir oyuncu alabilirim ama şu anlık idare eder Matip. Arkadaşlar şu Davis öbür videoda da dedim değiştireceğim. Ee, eğer arkadaşlar Tagliafico e, eğer bir sol bek gelmezse başka büyük ihtimalle de değişecek ilk oyuncu Davis olacak. Kalede Eduard Mendy de değişecek. Areola şu anlık fiyatı çok pahalı, o yüzden almayı düşünmüyorum. Çünkü daha e, şey geleceği için, İngiltere Tots'u geleceği için fiyatı düşecek bence. Arkadaşlar şu anlık e, sezonlarda bir maç yapalım. Hem oynayışımı görmüş olursunuz. Şimdi arkadaşlar teke tekte yapalım desem bir milyon taraftarım. Bayağı yüksek taraftarda olduğum için arkadaşlar yüz kırk gen falan geliyor bana. Neden bilmiyorum ama çok yüksek gelmesi de bana beni zorluyor arkadaşlar. Orada oynayışımı göremiyorsunuz. Genelde adamlar otoya bırakıyor. Otoyu da biliyorsunuz arkadaşlar, çok iyi oynuyor oto. E, ben de ara sıra bırakıyorum mesela, böyle adamlar maçtan falan çıkıyor. Oto oluyor. Kendin yenemiyorsun, otoya bırakıyorsun. Arkadaşlar Alcacer'i neden değiştirmek istiyorum? Arkadaşlar Alcacer artık sıkmaya başladı. Kafa vuruşu atamıyor. Bana kafa vuruşu vuran bir şey lazım. Haller de al alabilirim. Ama sırf kimyayı bozmasın diye şu anlık karışmıyorum arkadaşlar. Biraz daha yükseldikçe zaten bu sezon eğer La Liga tosu her türlü gelecek. La Liga toz, İngiltere tosundan sonra La Liga geleceği için e, La Liga'dan bir tane S N T almayı düşünüyorum. E, hadi bakalım. Alcacer iyi aldım topu. Bir de şey buradan bir şut ve gol Alcacer. Hadi Isco. Isco. Arkadaşlar ara sıra keseceğim çünkü video uzun olur. Sizi de sıkmak istemiyorum.
Bazı yerlerini keserim. Ama büyük ihtimalle keseceğim olmayacak. Çünkü kolay oldukları için. Bir Ndombele. Ndombele nereye pas atıyorsun ya? Arkadaşlar Ndombele'den çok memnunum. Ndombele çok güzel bir oyuncuymuş. Normalde benim orada Sanson kartım vardı. Ee, Sanson kartım olduğu için kullanıyordum. Ee, üç milyon yüzde satmıştım. Ondan sonra geri bir dokuz yüze falan almıştım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ne olduysa baktım Ndombele aynı Fransız iki yönlü boost'u. Benim de işime yarıyordu arkadaşlar. Dedim ki en azından beleşe bir oyuncu kullanmaktansa e, Samson satar parasını coins kâr ederim. Arkadaşlar benim koyduğum oyuncular çok düşük genliydi. Sadece bir yüksek genli Nainggolan kartı var. doksan altılık. Benim yedeklerimde varmış. Ben de koydum onu. Yani beleşe gitti. Müthiş bir kadro kurdum. Arkadaşlar şimdi burada kesiyorum. Sizi de yormak istemiyorum. Hadi görüşürüz. Geri döndüm arkadaşlar. Videoyu kestim biraz. Ee, arkadaşlar ben de bu videoları attığım gün başladım YouTube'a. Aslında arkadaşlar benim hiç he- hevesim yoktu YouTube'a başlamak için. Ama sonradan bir düşündüm, yani yararlı olurum belki. Hani arkadaşlar YouTuber'lardan duyduğumu size derim. Hani derim arkadaşlar böyle böyle etkinlik geliyormuş. Ya da kadro paket yorumlama yapacağız. Discord kuracağım arkadaşlar. Onun da linkini korum eğer kurarsam. Müthiş bir müthiş bir YouTube kanalı olmamız için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ne diyeyim yani. İstemeyen de olmasın yani, zorunlu değil. Arkadaşlar şu anlık yani sezonlar kolay olduğu için e, ne bileyim çok kolay geliyor. Çok gol atmak istemiyorum. Ama atmak istemediğime göre hala gol atıyorum yani, nasıl atıyorsa. Arkadaşlar eğer dün başlasaydım size Beckham'ın doksan beş olduğunu gösterecektim. Arkadaşlar benim normalde on iki milyon coins'im vardı. on iki milyonun doksan geldi Beckham'ın. Ben hep böyle kadro paket yorumlamalara kadromu atıyorum. Herkes diyordu ki bana işte Beckham'ını doksan beş ya da yüz yap, doksan beş yap, doksan beş. Ben dedim arkadaşlar doksan düşük bir gen. Dün yaptım. Normalde ben yüz on altı gendim. Beckham'ı yaptığım için bayağı bir yükseldim. Müthiş. Kurtardı.
Yani biraz da dalga geçiyorum rakiple. Matip arkadaşlar, Matip çok güzel bir defans. Hele de Bender'le arkadaşlar çok iyi uyum sağlıyor. Benim kadromda sadece iki kişi full kimya vermiyor. Bir Benjamin Pavard, bir de kaleci Edouard Mendy vermiyor. Aslında Pavard da full sayılır. Çünkü bir tane vermiyor sadece. Onun fullü yirmi beş, benim kadromda yirmi dört veriyor. Ee, ondan sonra arkadaşlar siz de benim kadroma öneri verirseniz sevinirim. Çünkü sekiz milyon coins var. La Liga T O S'unu bekliyorum. La Liga T O S'u geldiğinde büyük ihtimalle cevherleri harcayıp ne olursa olsun Benzema'yı alacağım. Çünkü arkadaşlar Benzema'nın normal hayatta da hem kafası iyi hem hızlı bir oyuncu. Messi alsam desem Messi kötü bir oyuncu bence. O kadar iyi değil. Ee, şimdi arkadaşlar bakın kimyamı nasıl etkilediğini göstereyim. Kimyam böyle arkadaşlar. Bakın herkes full. Sadece bir Pavard yirmi dört, Edouard Mendy de on bir. Aslında kalecinin kimyası yüksek olması iyi. Çünkü defans anlaşması çok güzel. Tost şeyimiz de gelmiş. Arkadaşlar bunları her gün alın. Ben bunları her gün alıyorum. Çok kolay yani. Sezonlarda bir maç tamamla. Her gün sezonlara oynamayı unutmayın arkadaşlar. Bakın buradan ne diyor? otuz yedi bin coins harca diyor. Şu anda arkadaşlar sekiz buçuk milyon coinsimiz var. Ne yapsak ne yapsak. Arkadaşlar şu F B I oyuncusunu sakın açmayın. Çünkü hem bir milyon coinsiniz gidiyor. Çıkabilecek oyuncular Pukki, Hugland, Sar, Krul. Hani hangisi çıksa kar ederim dersiniz. Animasyonlu Krul çıkarsa ondan biraz kar edebiliyorsunuz. E, öbürleri arkadaşlar oyunda S N T çok olduğu için Pukki mesela ben beş yüz bine falan bulabiliyorum. Neyse arkadaşlar siz de yormayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar daha yeni açtım kanalı. Lütfen bir yüz abone yapar mıyız? Hani bugün demiyorum. Bir hafta içinde yüz abone olabilirsek ne mutlu bize. Hadi görüşürüz arkadaşlar.